Bugün babamın görüşüne gittiğim zaman X-ray cihazından geçerken yüzünü açmam söylendi ve ben de onlara böyle bir maddenin, böyle bir kağıdın önüme getirilmesini söylediğim zaman beni başka bir yere gönderdiler. Orada da adama böyle bir, e, gardiyanlara böyle bir madde getirin dediğim zaman defol git başımızdan, seninle uğraşamayız dediler. Ve ben de onları şikayet edeceğimi söylediğim zaman bağırıp kovdular beni oradan. Cezaevinin dışına aldılar ve de görüş yapmama da engel oldular.
Bugün görüş yapmadınız değil mi?
Evet, yapmadım.
Bugün de eşimin görüş günüydü. Kızımla beraber geldik. Şimdiye kadar yüz açma konusunda sorun çıkarmayan cezaevi idaresi bugün kızıma illa hem yüzünü açıp öyle geçeceksin diyor. Bizlere de söylüyorlar fakat özellikle kızımın üzerine çok yoğun baskı yaptılar. Ve kızıma hakaret etmişler. Git başımızdan, seninle uğraşamayız, ilgilenemeyiz diye. Benim kızımın, kızıma böyle bir hakaret etmeye hakları yok. Ve kanunen de bunların yaptığının hiçbir hukukta yeri yok. Çünkü ben senelerdir, on sekiz yıldır ben cezaevi yollarına gidip geliyorum. Ben on sekiz yıldır cezaevine gidip geliyorum. Bu benim geldiğim beşinci, altıncı cezaevi. Ben hiçbir cezaevinde böyle bir uygulamaya, böyle bir hakarete tanık olmadım. Bugüne kadar hiçbir zorluk çıkarmadılar. Yüzünüzü açacaksınız ya da başka bir şekilde. Bayan arama yerlerinde zaten gerekli olan yerlerde bizler yüzümüzü açıyoruz. Kayıt yerlerinde yine yüzümüzü açıyoruz. Yoksa zaten kaydımız yapılmaz. Ama bunların istediği efendim görüş yerine gidene kadar cezaevi koridorlarında da yüzümüzü açmamız. Bugüne kadar böyle bir uygulamayla hiçbir yerde karşılaşmadık. Ve müdürlüğe başvurduğumuz vakit müdür sadece kayıt yerinde diyor yüzünüzü açın. Kimlik bilginiz belli olsun, kim olduğunuz belli olsun, gerisi önemli değil diyor. Müdürle konuşulduğu vakit müdür böyle bir uygulama olmadığını, sadece kayıt yerinde yüzlerimizi açmamız gerektiğini belirtiyor. Ve gardiyanların yaptığının keyfi uygulama olduğunu söylüyor. Gardiyanlarla da konuştuğumuzda kanunda böyle bir madde olduğu belirtiliyor. Kanun maddesini istediğimiz vakit de sizinle uğraşamayız, defolun gidin başımızdan diyorlar. Böyle bir şeylere hakları yok, böyle bir zulme de hakları yok ve direnmeye de devam edeceğiz. Yüzümüzü de açmayacağız, bunu öyle bilsinler. Şu anda buradan çıktıktan sonra direkt gidiyorum Cumhuriyet Savcılığına, suç duyurusunda bulunuyorum ve hakaret davası açıyorum.